Evlilik bu! Benim de sorunlarım olacağı hiç aklına gelmedi ki. Hiç bana sorar mısın? Yorgun musun? Yardım ister misin? Yemeği kim pişiriyor? Ben! Tabakları kim yıkıyor? Ben! Alışverişi kim yapıyor? Ben! Ay sonuna para yetiştireyim diye akla karayı seçen kim? Ben de aynı zamanlarda çalışıyorum. Ben, ben, ben!
Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım Löbre?
Hadi.
Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım Löbre?
Ha!
Sonradan görmeleri önceden mi yazmalıyım?
Evet.
Bir bakımın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım?
Çakmalar yapmalıyım.
İstemem, eksik olsun.
Taklalar mı atmalıyım?
Şu nefesini bir ayarla.
Herkesin istediği şeyleri ne <laughs>
Ne diyorsun? Bir daha.
Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım?
Gülme. Gülme. Gülme.
İstemem.
Aferin gel.
Hayır.
Söz.